Sevgili seyirciler, bir kere buradan şu mesajı verelim. Bölgeden gelen haberlerden anlıyoruz ki herkes hazır olsun. Yani bu toplum hazır olsun. İçeride ve dışarıda birileri düğmeye basmış durumda. Ciddi bir savaş kapıya dayanmış gözüküyor. iki bin yirmi beş yılı içerisinde umarım olmaz ama büyük bir ihtimalle bizi büyük bir savaşa sokacaklar gibi gözüküyor. Ona göre önlem almamız lazım. Milletin uyanması lazım. Bir tarafta Türkiye'nin şu an, yani hükümetin şu anda bölgeye konvoylar halinde, bakın bunlar pek konuşulmuyor. Konvoylar halinde e, tanklar, toplar, tüfekler sokuluyor bölgeye. Hani her şey bitmişti? Hani demokrasi geliyordu? Hani Golani işi bitirmişti? Bitmedi. Yeni başlıyor.
Ferit, Ferit bir cümle söyleyeyim.
Evet.
Bugün e, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı konuşmasında şu cümleyi de kurdu. Suriye'de bizim hikayemiz yeni başlıyor.
Suriye'de hikayemiz yeni başlıyor gerçekten ama bu hikaye hikaye mi, kabus mu? Burası önemli. Onun için işte bizler gibi yayıncılar olsun, bizi izleyen böyle daha e, donanımlı izleyicilerimiz olsun, bir şekilde uyarmamız gerekiyor. Çünkü tehlike büyük sevgili seyirciler. Bakın, bölgede kurtarıcı olarak gösterilen grupların, şu an Suriye'yi ele, geç- ele geçiren grupların Suudi Arabistan ve İsrail'i tercih ettiklerini görüyoruz bölgeden gelen haberlere baktığımızda. Zaten onlarla beraberlerdi aslında da şimdi ortaya çıkıyor. Öte yandan dış güçlerle, yani dış güçlerle beraber iyice büyüyen bir S D G unsuru var Suriye'nin kuzeyinde. Ve Türkiye'nin, yani bu hükümetin desteklediği Suriye Milli Ordusu'nun da birçok cephede de kayıplar verdiğini de görüyoruz. Yani bir bataklığa doğru dönmeye başladı bölge, bizim adımıza bunu uyarmamız gerekiyor. Ve bu bataklığın sonunda da her an Türkiye'nin artık bu iş böyle Özgür Suriye Ordusu gibi unsurlarla olmuyor. Biz artık olaya giriyoruz deme ihtimalleri yüksek görüyorum. Aynen Devlet Bahçeli'nin yıllar önce uyardığı gibi. Her şey değişecek. Umarım Türkiye değişmez. Değişmez demişti. Bir bakıyorsun diğer cepheye İsrail. En büyük ihtiyacı olan neydi? Su. Su kaynakları. Fırat'a kadar su kaynakları. Adamlar Golan tepelerine çöktüler. Golan'da ne var? Su var. Yerleştiler. Şimdi Şam'ın dibindeler. Ya bir yandan Türk ordusu ilerliyor, geliyor. Bir yandan İsrail ordusu geliyor. Ya kafa kafaya doğru artık denk gelmiş durumdalar. Evet, bir ittifak da var aralarında ama Çok garip olaylar görüyoruz gerçekten. Bir e, savaş ortamına doğru gidiyor ama bizim oradan destek alacağımız gruplar şu an bize destek vermiyor. Yani o H T Ş'liler ve e, S D G'liler. Burada sorun var işte. İşte bunu gören, bunu gören Devlet Bahçeli nasıl zamanda uyarmıştı? Bu sefer de bir anda Öcalan kartını ortaya attı. Her şey şimdi daha iyi anlaşılıyor. Yani sıkıntı var. Bari Öcalan'la beraber bölgedeki Kürtleri yanıma çekeyim demeye çalıştı büyük ihtimalle. Onu anlayabiliyoruz. Ama adamlar el sıkmıyorlar. Siz bakmayın, DEM Partililer tabii ki şu an içe, onlar içeride. Önemli olan dışarıdakilerin tamam demesi. Suriye'dekilerin demiyorlar.
Şimdi Türkiye'de, Ferit, sen de e, konuştuk seninle de yayından önce, sen de izledin o görüntüleri. İzleyicilerimiz de çoğu da görmüştür. Sosyal medyada acayip bir video paylaşılıyor. Ve e, Türkiye'den Suriye'nin kuzeyine giden bir askeri konvoyun, büyük bir askeri konvoyun ve tankların taşındığı, tamam mı? Mühimmat konvoyu diyelim daha doğrusu. Askeri konvoy değil, mühimmat şeyi. Tanklar, zırhlı araçlar, ondan sonra portatif hava savunma sistemleri, tamam mı? İşte top bilmem ne falan, bir sürü böyle askeri şeyler, böyle büyük silahlar falan, böyle uzun konvoylarla sınırı geçiyor ve gidiyor e, Suriye'nin kuzeyine. E, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan basın e, mensuplarına bir açıklama yaparken kendisine sorulan bir soru şu. Diyor ki e, Y P G'ye Amerika'ya rağmen bir operasyon yapmayı düşünüyor musunuz? Ve bu soruya cevabı da diyor ki biz diyor bu tehditle yaşayamayız. Ya biz müdahale edeceğiz Y P G'ye ya da oradaki yönetim, yani H T Ş'yi kastederek ya biz vuracağız ya H T Ş vuracak diye bir şey yapıyor. Deniyor ki Suriye'nin kuzeyinedeki P K K Y P G unsurlarına düzenlenen e, harekatta, operasyonda yirmi terörist etkisiz hale getirildi. Şimdi bak bunların hepsini üst üste koy. Hepsini. Ve orada bir şeylerin kaynadığını e, biz anlıyoruz. Şimdi ve yakın bir zamanda da bekliyoruz ki e, orada çok ciddi bir takım bir şeyler olacak. Yani Hakan Fidan o açıklaması demek şu demek, yani ya biz ya şey e, saldıracak, yani H T Ş onu vuracak de, demesi tekrardan Suriye'de bir alevlenmenin, savaş, bir tekrardan bir çatışmanın başlayacağına işaret ediyor. Baktığın zaman, düz olarak baktığında bunu görüyorsun. Şimdi orada büyük bir gerilim var. E tabii Türkiye'de işte aynı zamanda bu A P O açılımları, o sembolik olarak seçilmiş, o, özel olarak orada o, o açıklama, ondan sonra işte bu anayasa tartışmaları falan, hepsi böyle bir kenara koyalım ve kocaman bir soru işareti bırakalım. Bütün bunlar yaşanırken de dünya ekonomisi genel bir tabloda biz şunu görüyoruz. Almanya ekonomisi batıyor.
Fabrikaları kapanıyor. Ve e, iki bin yirmi dört yılındaki iflas sayısı Almanya'daki iki bin sekiz küresel finans krizinden beri en yüksek sayıya ulaşmış durumda. Almanya endüstri devreleri da batıyor. Ve bu e, yükseliş ne kadar biliyor musun? Bir önceki yılıyla kıyasladığında, yani iki bin yirmi üç ile kıyasladığında geride bıraktığımız iki bin yirmi dördü. Dikkat arkadaşlar, yüzde otuz düzeyinde artış var. Bu korkunç bir oran. Korkunç bir yüzde otuz bir önceki yıla göre iflaslarda artış ve iki bin yirmi beş yılında bunun daha da büyüyeceği, yani iki bin yirmi dördün solda sıfır kalacağı bekleniyor. Kanada Maliye Bakanı'nın geçen hafta mıydı? Yayında da söylemiştik. Ee, yok iki hafta falan oluyor. Bir iki hafta önce. Ha, haftalardır şunu söylüyoruz. Justin Trudeau istifa edecek diye. Tamam mı? Bu hafta o da gerçekleşti. O öngörümüz de gerçekleşti. İstifa edeceğini açıkladı Justin Trudeau. Çünkü etmek zorunda kaldı daha doğrusu. Aksi takdirde parlamentoda kendisi hakkında bir güven oylaması yapılacak ve tekmeyi vuracaklardı kıçına, şutlayıp göndereceklerdi. Onun da şeyi haberi geldi. O da teyit edildi. Bütün dünyada ne görüyoruz? Hükümetlerin çöktüğünü görüyoruz. Almanya'da zaten koalisyon hükümeti çökmüştü. Şubat ayında erken seçime gidiyor. Ekonomi zaten belli. E, Fransa'daki durum aynıydı. Aynı şey orada yaşandı. Ondan sonra İngiltere'de acayip şeyler oluyor. Fransa, Kanada, bak bütün bu e, büyük, Batı ekonomileri, gelişmiş ekonomiler patır patır hükümetleri çöküyor. Alt tarafta da ekonomilerinde yaşananları biz izliyoruz. Ve Amerika boyutuna da bakacağız. Amerika'da e, Donald Trump'ın seçimleri kazandığı e, ortaya çıktıktan sonra, seçim sayımları bittikten sonra piyasalarda çok hızlı büyük bir ralli yaşanmıştı. Ve o zaman bu küresel finans medyası ne diyordu? Herkes ne diyordu? Trump'ın kazanmasıyla birlikte bunu Trump rallisi dediler, değil mi? Ama e, Aralık ayından beri, Aralık'ın başından beri hızlı bir şekilde ve e, korku endeksinin de tavan yaptığı bir şekilde piyasalarda korku hakim ve düşüşler var. Derinleşiyor bu düşüşler. Şimdi ne diyor aynı finans medyası? Trump'tan kaynaklı, Trump'ın uygulayacağı politikalardan kaynaklı düşüyor diyor. Yani siz değil miydiniz o ralliyi yine Trump? Yani bu hiç alakası yok, tamam mı? Ben o zaman da söylemiştim. Dedim ki bunun Trump'la alakası yok. Yani hiç bir olay yaşandığı zaman mutlaka başka bir e, temel veriye dayandırılıyor. Ama hikaye hep aynı. Bugün belli yani işte bak yine Trump'a dayandırdılar düşüşü de. Ve hatta çok ilginç bir e, şey, bütün dünyadaki böyle büyük medyada, finans medyasında, The Guardian'dan, Reuters'ından tut da böyle Wall Street Journal'da, her yerde C N N'de bunu yazıyordu. O neydi biliyor musun? Bir kulis bilgi, içeriden bilgi almışlar. Ve o bilgi de şu: Donald Trump Amerika'da ekonomik olağanüstü hal ilan etmeye hazırlanıyor iktidara geldiğinde.
Bak düşünebiliyor musun? Dünya medyası bu, bu haberle çalkalandı. Hatta onun devamında da bu düşüşler geliyor. İşte Bank of America'nın Fed'in faiz indirim döngüsünün sonuna geldiği açıklaması da işte bunları böyle bu piyasadaki şeyi destekleyecek bir veri olarak ortaya atıyorlar. Donald Trump'ın bu ekonomik e, olağanüstü hal ilan etmesinin sebebini de şuna dayandırıyorlar. Uygulayacağı gümrük vergilerini, büyük, yüksek büyük gümrük vergilerini e, ne bir meşru zemin alan kazandırabilmek için, bir zemini oluşturmak için söyleniyor. Ama diğer bir taraftan Amerika'nın borcunun ödenemez bir noktaya geldiği, bugün tahvil faizleri de bak son birkaç gündür hem Amerika'da hem İngiltere'de feci bir şekilde artıyor. Ee, Amerika'da iki nokta şey dört nokta yedilerin üzerinde, evet.
dört nokta yedi.
Ama İngiltere'de bu şok etkisi yarattı bu. Tamam mı? Bütün dünyada bir şok etkisi yaratıyor. dört nokta dokuzun da üzerine çıktı. Tamam mı? İngiltere'de feci bir finansal anlamda ve arka planda bir kriz yaşanıyor. Bir devletin tahvil faizlerinin yüksek olması ne demektir biliyor musun? Ne kadar yüksekse o ülke, o hükümet o kadar batık demektir. Niye? Çünkü o faiz onun borçlanma faizi değil mi? Ne kadar yüksekse yani kimse ona para vermek istemiyor ki o kadar faizi arttırmış, gelin bana para ver diyor. Para bulamıyorlar. Ama bu başka bir problem daha yaratıyor. İşte bu faizlerin yüksek seyretmesi. O e, yükselirken sert yükselişlerde borsalarda yatırımcı diyor ki ya ben niye risk alayım borsada? Giderim diyor garantili devlet tahviline, bak yüksek faizi de yükseltti, oraya koyarım. Bu sefer bu borsalar için bir panik oluşturuyor, tedirginlik oluşturuyor. Tamam mı? O yüzden ama ardından ne oluyor? Bir çöküş, finansal bir kriz, çöküş yaşandığı zaman ne oluyor? Fa- o tahvil faizleri güm aşağı çakılıyor. Bunun sebebi de şu. Bunun sebebi bütün e, herkes bu sefer piyasalarda yüzde böyle yirmilik, otuzluk, kırklık, ellilik, elliye varan kayıpların korkusuyla diyor ki en azından hiç olmazsa diyor faizi düşük bile olsa parayı diyor kurtaralım diyor. Yani garantili bir şeye koyalım. Az da olsa getirisi sıfıra yakın bile olsa hiç olmazsa erimesin oluyor. O yüzden bu sefer faizler, tahvil faizleri düşüyor. Şeyler de şeyler de borsalarla birlikte düşmeye başlıyor.
Bizim tarafımızda anlam veremediğim birkaç şey var. Birincisi, bunu daha önceden de söylemiştik zaten. APO'nun çıkartılmasının bu ülkeye nasıl bir faydası olacak? Yani e, P K K silah bırakacak mı? E, sınırın öbür tarafındaki Y P G, P Y D güçleri, aa tamam liderimiz, önderimiz gelmiş, e, biz silah bırakalım mı diyecek. Ben açıkçası bu noktada hiç emin değilim. Ayrıca bir taraftan APO'ya, APO'yu dışarı çıkartalım derken diğer taraftan e, sürekli e, DEM Partili belediyelere bir yenisi ekleniyor kayyum atanan. E, ve belediye başkanları hakkında sürekli yeni soruşturmalar açılıyor. Yani bir barışçıl bir hava varsa o zaman diğer taraftaki e, durum nedir? Burada bir tutarsızlık var. Bir diğer tutarsızlık da dış politikada madem ki Türkiye bir tuzağa çekilmek isteniyor, o zaman neden biz Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımızı Şam'a gönderdik? Şam'a gönderdik, orada namaz kılındı. E, Colani ile beraber e, gezdi MİT Başkanımız. E, şimdi burada zaten biz bu mesajı vermiş olduk. Yani dedik ki bu mesajı, yani verdiğimiz mesaj şuydu. E, Esad'ı biz devirdik. Bunun arka planında biz vardık mesajını verdik. E, hemen ardından Hakan Fidan e, gitti bölgeye. O da Colani ile konuştu. Yani öyle bir hava oluştu ki e, aslında bütün bu olayların arkasında biz varız. O yüzden olaylar biter bitmez zaten Colani de bizim adamımızdı ve onunla görüşmeye gittik. E şimdi bu görüntüleri verdikten sonra da şimdi de tam tersine bizim burada hiçbir rolümüz yok dediğinizde açıkçası ihale bize kalır. Yani elindeki bütün kozları vermişsin. E masada hala oynuyorsun, oyun oynamaya devam ediyorsun. Ama elinde koz kalmamış. E, ihale doğal olarak e, sana kalacak. Artık e, kaybediyorsun yani oyunu. Böyle bir durum. Açıkçası ben buna bir anlam veremedim. E, bir anlamsız geldi. E, bilen varsa anlatsın.
Abi şöyle, bilen varsa anlatsın diye şimdi sorguluyoruz ya. Yani tam da konuyu böyle güzel pas attın. Hatta izleyicilerimiz siz lütfen yorumlarda yazın. Ee, bilen varsa anlatsın da diyeceğim. Ya sevgili seyirciler, ya benim tek bildiğim ve gördüğüm şu. Bir oyun kurgulanmış belli ki içinde bizim de olduğumuz bu coğrafyada Büyük Orta Doğu Projesi B O P, hani hep diyoruz ya tıkır tıkır işliyor diye. Yıllardan beri yaptığımız yayınlarda bahsediyoruz. Büyük Orta Doğu Projesi. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan da eş başkanıyım dediği biliyorsunuz projedir. Şu an eş başkanı değilim ya da artık eş başkanlığı bıraktım diye bir cümle duymadık biz e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Herhalde devam ediyor demek eş başkanlık. Öte yandan baktığımızda e, bir eş başkan varsa bir eş daha olması lazım değil mi? Ya da birden fazla eş olması lazım. Onları da bilmiyoruz. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başka B O P'un eş başkanıyım diyen bir siyasetçi, ya ben duymadım, bilmiyorum yani. Sadece o söyledi. Çok önemli bir açıklamaydı aslında, bakmayın siz. Ama diğer eş başkanların kim olduğunu bilmiyoruz. Eş başkanlar varsa büyük başkan kim? Onu da bilmiyoruz. Ama sadece e, Erdoğan'ın eş başkanı olduğunu kendi ağzından cümlesiyle biliyoruz. Şimdi e, Erdoğan'ın Diyarbakır'ı merkez yapacağız. Zaten Amerikalılar da böyle istiyor. Bakın hatırlayın. Ondan sonraki gelişmeler, işte dün biz bakın e, izlemeyenler varsa Zanka T V'de e, Doğan Aydal'la bir yayın yaptı. Çok ka- kaliteli bir yayındı. Lütfen izleyin. Bu projenin nasıl başladığını, iki bin iki yılları, iki bin yılları, iki bin üç yılları, Türkiye'de hükümetin imzaladığı bazı anlaşmalar, Suriye'deki mayınların temizlenmesine kadar, sonra ülkeye giren sığınmacılar, A B'den aldığımız paralar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum ki, yani Cem çok güzel bir pas attı. Hani anlayan anlatsın diye bir şeyler oluyor. Ve günümüzde şu anda, ha bir de Cem sen, sana bir şey yapayım ben, ek yapayım. Demin dedin ya şey diye, Trump tehdit etmiyor. Bana göre ediyor abi, biliyor musun? Trump çok ağır derece tehdit ediyor.
Ha, yani
Ha, niye? Niye? Abi adam ya inanılmaz ya. Hani Suriye'de bizi ciddi bir tehlike bekliyor sevgili seyirciler. Bakın. Bakmayın siz birilerinin yaptığı böyle propagandalar efendim. Önlem almamız lazım toplum olarak. Adam diyor ki Türkiye Suriye'ye çöktü diyor. Bunu kullandı ya. Türkiye Suriye.
onu diyorum yani başkanı giderse ertesi gün, iki gün sonra da Dışişleri Bakanı giderse biz o görüntüyü de biz veriyoruz. Yani operasyonun arkasında Türkiye var görüntüsü var. Bir de B O P'a gelince bak B O P stratejik olarak devam ediyor olabilir. Ama sahadaki yansıma artık farklı. Şu anda benim sık sık söylediğim bir şey vardır. Teknoloji biliyorsunuz. Her geçen gün daha da ilerliyor. Öyle zannediyorum ki herhalde şu noktada Batı Doğu'yla arasındaki teknoloji farkını o kadar açtı ki artık B O P mop umurlarında değil, her türlü öttürüyorlar. Tamam mı? Dümdüz gidiyor işte bak, İsrail'in tankları dümdüz gidiyor. Arka planda bizim bilmediğimiz uydudan nele, hangi destekler var kim bilir. Yani o stratejiyi artık şu anda hızlandırılmış tura aldılar ve ellerinde de saf teknoloji var. Bizde ne kadarı var onun bilmiyorum. Yani bizim e, İHA'mız, SİHA'mız bile Türkiye'de üretiliyor ama içindeki çiplerin hepsi yabancı. O çiplerin de hepsinde açık kapılar var. Yani bilgisayar mühendisleri iyi bilir bunu. Açık kapı dediğin şey şudur. Bir çipte açık kapı varsa ona müdahale edebilirsin. Yabancı öyle yapıyor. Yani bizim çip yapmamız lazım. Çipi yapacağız ki açık kapısı olmayan çipleri kendi ürünlerimizde kullanacağız. Yani böyle bir teknoloji ortamına gelmişken Batı şu anda dümdüz gidiyor. Yani şeye kadar gelir. E, Gaziantep sınırına kadar gelir.
Bir de bir de abi bir de abi bir ek daha yapayım.
Kimse de bir şey diyemez.
Bak şu an demin de sordum ya izleyicilerimiz. Herkes chatte yazıyor. Bayağı bir şu an chat yıkıldı. Evet, bu konuyu açmamız önemli oldu. Herkes diyor bu B O P projesi, Büyük Orta Doğu projesi e, gibi konularla ilgililer yorumlar yapıyorlar. Çünkü yani şunu sormamız gerekiyor. İktidarından muhalefetine fark etmez sevgili seyirciler. Bu Türkiye'deki siyasi yapı ya ne? Kim bunlar? Bak demokrasi nedir? Gidip sandığa biz kime oy veriyoruz? Kim kazanıyor? Kazanıyor mu? Kazandırıyorlar, kazandırtıyorlar mı bizlere? Bizim, yani biz kendi elimize mi acaba bir e, büyük bir hatanın içerisinde bizi sokuyorlar? Yani bir sürü konuşacak konu var ya. Bakın Trump gene çıkıyor. Hani Büyük Orta Doğu projesi. Aslında Büyük İsrail projesi. İsrail'in güvenliği.
Ya Suriye'de kim kazandı? Allah aşkına yazın chatte ya. Suriye'de gerçek anlamda kim kazandı? Bu kadar olay oldu. Avrupalıların yaptığı sinsiliğe bakın. Avrupa'nın Dışişleri Bakanı Suriye'ye gidiyor. Hani bu Avrupalılar şeye karşı ya, İslam'a karşı. İslam'ı işte bunlar geri kafalı falan diyorlardı ya. Almanya'nın Dışişleri Bakanı gitti, Golani ile görüştü. Golani bunun elini sıkmıyor ama gidiyor. E hani siz karşı ettiniz abi bu işe İslamcılara? Demek ki siz varsınız bu projenin arkasında. Ayağına kadar gidiyorsun hanımefendi. Ama lafa gelince biz bunları sevmeyiz. E gitme abi o zaman. Gitme. Esas senin elini sıkardı. Bu sıkmıyor ama ayağına kadar gidiyor ve çok güzel gülüyorsun da böyle. E demek ki sen varsın, sen sen. Bu projenin arkasında Fransa var, Almanya var, A B D var, İsrail var. Böyle bir projeyle e, karşı karşıyayız ve Trump, Trump bakın ikinci bir e, ek gündem vereyim size. Hem Türkiye Suriye'ye çöktü dedi, hem de ya Trump Türklerle Kürtler birbirinden nefret, nefret eder diyor. Sevmezler birbirlerini diyor onlar. Ya bizden de bir Allah'ın kulu şunu demiyor ya. Ulan sen kimsin? Sana ne? Nereden biliyorsun sevmedi, sev, sevmediğini Türklerle Kürtlerin yani? Niye nifak tohumu ekiyorsun abi? Bir şey mi, bir şey mi hazırlıyorsun bu toplumu sen şu anda? Böyle diyerek. Bakın.
Evet Ferit, bir de bak bir, bir şey daha söyleyeyim. Bu Golani denilen herifin ismini şimdi Ahmet Şara diye kullanan, kod adını bırakıp artık Ahmet Şara kendi ismini, gizlediği ismini kullanan ve Amerika tarafından röportaj yaptırılıp C N N'de röportajı yayınlandırılan, kendisine konulmuş terörist ödülü yedi milyon dolar mı bilmem kaç milyon dolar ödülün de kaldırıldığı o herif so, e, böyle Almanya Dışişleri Bakanı ile el sıkışmadığı görüntüler böyle sosyal medyada buradaki İslamcılar tarafından böyle deniyor ki işte adam Müslüman kardeşim, yani elini sıkmamışsa niye eleştiriyorsunuz e, laflarına, zırvalıklarına cevaben bir cevap, bir şey söylemek istiyorum, bir cümle söylemek istiyorum. Elini sıkmadı falan diye şey yapıyorsunuz da aynı adam, aynı zihniyet savaşta o kadını ele geçirseydi savaş ganimeti diye tecavüz ederdi. Bunlar böyle zihniyet, tamam mı? Bir kere onun da altını çizeyim ve bu, bu zihniyet, bu zihniyet e, Alevici diye bir saçma sapan bir kavram attılar ortaya.
Evet.
Son böyle aylarda Alevici. O ne demek lan? Yani hani İslamcı, o bunlar kendi İslamcı ya ve bir İslamcılık şeyiyle böyle eleştiriliyor ya. E,
Siyasal Alevi diyorlar. Siyasal Alevi.
Siyasal Alevi.
ha, siyasi Alevi de diyorlar, bir de Alevici de diyorlar. Suriye'deki Nusayri yönetimi Arap Alevileri olduğu için sanki ona söylüyormuş gibi yapıp ama aslında Türkiye'ye de çok böyle göndermeler yaparak Türkiye'de bir mezhepsel ayrılığı, çatışma zeminini besliyorlar. Çok tehlikeli bir bok yiyorlar.
Kesinlikle.
Ona da e, dikkat etmek gerektiğinin altını çizelim.